Herkese merhabalar. Ben KorkOn. Bugün sizlerle birlikte Haunted School 2 adlı oyunu oynayacağız. Bakalım neler göreceğiz. Başlayalım. Evet, 10 yıl geçti diyor son ritüelinden falan filan. Biz konuyu tabii çok bilmiyoruz ama bunun birincisinden bahsediyor herhalde. Duydun ki diyor okulda diyor tekrardan bir sıkıntı var diyor. Git bir bak diyor işte. Bakalım neler yaşayacağız. Öncelikle okul neresi? Şurası mı, burası mı, orası mı? Herhalde buradandır. Şöyle bir girelim bakalım. Evet, ne güzel salıncak var. Hangi okulda salıncak var da burada var anlamadım ama herhalde burası okuldur deyip E E. Zinciri kırmak için bir şey bulmam gerekiyor. Bulalım bir şey o zaman. Nereden bulacağız? Bulsak bulsak buralardan bir yerden buluruz herhalde. Arabada yok mu? Arabaya gitsek. Arabamız da çok güzelmiş ha. Yok herhalde. Şu eve gidelim bari. Belki böyle gidemiyorum. Sanırım. Evet. Öyleyse buradan bir yerden bul diyor. Bulalım madem. Ha, şöyle bir durum var. Hızlı koşma limitli ve yeterince koşamıyorum bir yerden sonra. Ne yapacağım o zaman? Oraya da gidemiyorum. Aha da bulduk. Boşuna yürümüşüz. Şimdi açabilmem lazım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Diyor ki cross olmadan, yani haç olmadan diyor buraya giremezsin diyor. Peki ben haçı nereden bulacağım? Yani kutuyu buraya koyduysam haçı da buraya bir yere koydum. Dedim yani. Aha da haç da burada. Çok da zor olmadı açıkçası. Bakalım. Haçımızı da aldık. Madem öyle dedin. Artık bizi sok içeri dostum. Evet. Diyor ki kapı diyor arkamdan diyor sonsuza kadar kapanmış gibi duruyor diyor benim. O ne? Bir şey değil. Burası ne?
Herhalde burayla işim yok ki orası. Asansör diyor paslı ve diyor çalışmıyor gibi duruyor diyor. Yani umarım ani bir şey olmaz yani. Çok sessiz, çok sessiz. Çok sessiz, aman aman aman. Aman aman. Merhaba. Merhaba dostum. Çocuğum iyi misin? İyi misin? Bak şuradan şöyle bir yavaşça geçeceğim, tamam. Anlaştık. Aman aman. Tamam, çok sesli değildi. Çok bir şey de olmadı. Bence çok sıkıntı yok. Biz niye bu kadar yavaş çıkıyoruz bu merdivenleri ya? Tamam ya, sıkıntı yok. O kadar korkunç bir durum yok gibi. Don't play with me ghost. Benimle oynama. Hayalet. Aynen öyle. Aç kapıyı. Açılmıyor kapı. Ses ne? Arkamda değil mi? Tamam, değil. Değil. Hey, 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 hey. O ses ne? Ha tamam. Ya sandalyeler oynayabilir. Ops. Sola bakma, sola bakma, sola bakma. Sorun yok, tamam. Öyle bir gezintiye çıkmış. Ne? Hala burada mısın? Tuvalete bakacağız mı? Bakacağız ya. Ne bu? Kuru kafa. Ne yapacağım ben bu kuru kafa? G'ye basınca atıyorsun ya. Buralarda da bir şey yok. Kuru kafayı geri alayım bari. Ne yapayım? Burayı niye açamıyorum ben? Valla doğru mu gidiyorum, yanlış mı gidiyorum? Hiçbir fikrim yok ama hayırlısı. Bu bir anahtar mı? Anahtardır abi. Ne olacak başka? Eyvah! Kötü hayalet yakınında dedi. E tamam, ben ne yapayım? Ay tövbe bismillah. Tövbe bismillah teyzem. Teyzem vallahi bir şey yapmadım. Bir anahtar aldım o kadar. Teyzem bir sal bizi, hop. Hadi Allah'a emanet. Çuk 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 çuk. Aman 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 dostlar.
Ay hala peşimde misin? Ya bir sal be bizi, bir sal be. Ha? Bak. Bak ne güzel tuvalet var. Gel sen şuraya bir gir. Bir rahatlarsın belki. Hop. Kaçtım. Abi bu beni takip edecek. Ya yeter. Oha. Ay kapılar açılıyor. Kapılar açılmışlar oluyor. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. I need to find 5 artifact item put. Abi kuru kafa koydum. Yakında diyor. Nerede? Ay burada. 5 tane mi koymam lazım? 5 tane mi koyacağım? 5 mi? 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? Tamam. Yeter be, yeter be. Ya hep near you, near you. Yakınımda, yakınımda. Anladık tamam. Nereden gideceğim ben? Bir yere de sıkışmak istemiyorum. Şuraya girsem. Mesela buraya girdim. Aman aman arkamdan belirdi. Şurada bir kuru kafam var. Hop. Ben şuradan şunu alayım da kaçayım. Hadi Allah'ım. Of. O neydi ya? Hop bir tane daha koydum. Oy. E ben bunun dibinden geçebiliyorum. O kadar da korkutucu değil bu. Hop. Şöyle yanından geçsem ne yapıyor? Bir şey yapacağım mı? Ha? Bir şey yapacağım mı? Bir şey yapacağım mı? Yapmayacağım mı? Ay! Oğlum dalga mı geçiyorsun? O kadar dibindeyken bir şey yapmadı, yapmadı. Sonra üzerimde doğdu bir anda ve bitti.